Uçurduk nice özgürlükler. Astık nice kelimeler. Dizdik nice hayatlar. Temizledik nice vicdanlar. Söylem değişti, akıbet aynı kaldı. Bir martı uçurur, bir güvercin salıverir gibi saldık özgürlüğünü Nazım'ın. Demir parmaklıklar arasından süzüldü maviye. Bir mavi ihtiyacı kondurdu bir avluya. Daha dile gelmeden şiiri bir el aldı, koydu onu kafese. Mekan değişti, akıbet aynı kaldı. Dizdik kurşunlara dizer gibi gençliğini Nazım'ın. Vurduk çocukluğundan, yaraladık düşlerini. Kanattık onu bekleyen kadınlarını. Kurşun koktu mektupları, nergis çiçekleri yerine. Gökyüzünü siyaha boyadık. Kelepçeler değişti, akıbet aynı kaldı. Beyazı kaynatır gibi kaynattık vicdanımızı. Bir kazan dolusu kirli çamaşır döküldü. Pis sular geride kaldı. Kazanlar havaya kalktı. Temizledik geçmişini, kuruttuk avluda bedenini, bir çaput dolusu umut yeşerdi. Çaput değişti, akıbet aynı kaldı. Tüm cümlelerini kapattık kapılar ardına. İpler sallandı. Direndi ayakları kelimelerin. Ha gayret! Tuttu elinden edebi, koydu bir defter arasına, sakladı. Başka bir nefes, bir can daha çıkıncaya kadar. Çamaşır asar gibi.
Oğlu deniz gibi. Geçmişini geleceğine astık Nazım'ın. İpler değişti. Akıbet aynı kaldı. Ama ne demişti Nazım? Yani içeride 10 yıl, 15 yıl, daha da fazlası hatta. Geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir.